Vur. Dikkat. Kıdemli Başçavuş Muhammed Tekin, Karesi İlçe Jandarma Komutanlığı sabah içtimasında görüş ve emirleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Siz de sağ olun. İleri bak, rahat. Jandarma Üsteğmen Refik Ataş, Karesi İlçe Jandarma Komutanı. Jandarma Genel Komutanlığı içerisinde yalnızca erkeklere değil kadın personele de yer verilmektedir. Kadın kolluk personeli nasıl olunur sorusuna çok sayıda kişi cevap arar ve gerekli şartlarını yerine getirmek ister. Oysa ki bu mesleğin bir gönül, sevda işi olduğu kimsenin aklına gelmez. Bizim mesleğimizde cinsiyete dayanan, görünür herhangi bir ayrımcılığın olmadığı seçkin bir meslekçe çalışmanın mutluluğunu yaşamaktayım.